Güzinle Hobi'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz fırçalar. Fırçalar nasıl temizlenmeli, bakımı nasıl yapılmalı? Bunlarla ilgili küçük tiyolarımız var. Bir de küçük bir aparat yapacağız temizliği kolaylaştırmak için. Umarım işinize yarar. Ee, videoyu beğenirseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Videomuz başlasın. Fırça temizleme aparatı yapmak için şöyle evde bulunan plastik kapaklı bir kabı kullanacağım. Yine evdeki bir süzgeci kullanabilirsiniz. Tabii ki çapları aşağı yukarı aynı olsun. Bunu kesmek için yan keski ya da makas kullanabilirsiniz. Ben daha önceden kestim. Şu şekilde. Bunları biliyorsunuz zaten bombe halinde. Bizim için de gerekli olan o. Kutumun içerisine yerleştiriyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle oturtturabilirsiniz. Eğer yağlı boya çalışıyorsanız terebentin içine koyabilirsiniz. Su bazlı boyalar kullanıyorsanız tabii ki su. Bu çalışma esnasında son temizliği yapmadan önceki kısım için geçerli. Şimdi bir tane fırçamıza boya sürelim. Şöyle boyadım. Temizliyorum. Su üstünü geçti. Bakın hemen boya çıktı. Şurada mesela boyalar kaldı. İsterseniz metal kısmındakileri bile sürterek çıkartabiliyorsunuz. Tabii bütün çalışmanız bittikten sonra sabunlu suyla mutlaka su bazlı boyalarda fırçamızı temizliyoruz. Eğer e, temizlik kabımızın içine terebentin koyduysak sonrasında kabımızı kapatıp uçmasını engelleyerek saklayabiliyoruz. E, yağlı boya çalışmalarında altta bir tortu oluşur. Arada bir süzerek tortuyu temizleyip terebentini tekrar kullanabiliriz. İkinci tüyomuz dağılan fırça uçlarını nasıl toparlarız? Bunun için sabun, su bir de eski bir bez gerekiyor. Fırçamızın ucunu ıslatıyoruz. Fazla suyunu alıp sabunun üzerinde gezdiriyoruz. Bu işlemi defalarca yapmamız lazım, fırçanın ucu toparlanana kadar.
Gördüğünüz gibi fırçanın ucu toparlandı. Bunu böyle kurumaya bırakıyoruz. Kullanacağımız zaman suyun içine soktuğumuzda zaten sabunlar çözülecek. Elimizde de biraz şekil verdik. Bakın, eski haline döndü. Bütün fırçalar için geçerlidir. En güzel toparlayan sabundur. Bu şekilde kurumasına izin verebilirsiniz. Bakın, bütün ayrışmalar kapandı. Fırça dağınıklıktan kurtuldu. Evet, bu şekilde arada bir fırçalarınızın bakımını yapabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur ve sizi bir ekonomik yükten kurtarmıştır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız.